Bir dakika yön dur abi.
Kordon bunun sıkıntılıymış yani.
Dur şuradan.
Neyse.
Durdurdum.
Eşkıya devri, eşkıya zamanı.
Dur abi. Kapının arkasında süs var mı diye. Düz çizgiler bir dakika. Sen onu.
Arkasında da aynı işte.
Şimdi durdurdum.
İşlemeler aynı kapı bak, aynı yer. Heh. Bak. Ha, burada da var bak. Ha. Kapı bir girişte burada bu ya bura pencereydi. Ne var? O da o yana giriş çıkış yapıyormuş.
Ha burası pencereymiş diyorum bir de.
Olabilir yani, pencere olabilir. Bura kapı değil herhalde. Pencere yani bura penceresi olabilir. Kilisenin. Heh. Al bak burada da var mesela aynı sistem. Görüyor musun? Taş aynı dikili taş. Ha burada bak düz yuvarlak. Toplantı salonu muymuş bura ne? Bak bura aynı yuvarlak dönüyor. Taşı adam öyle bir işlemiş ki. Bak. Heh. Hiçbir ha, şu taşa bak. Ha, şimdi viran olmuş ayrı mesele. Kitlemiş taş yani düzme taş bunlar öyle moloz taş değil. Tek tek bak şimdi bütün kordonları falan hep burada yatıyor bak. Heh, işte bak burada da var aynı. Orada vurulan kordonu görüyor musun? Taşın parçası da burada bak. Heh, işte bak aynı kordon.
Evet.
Heh. Yani bura Tigen Kalesi'nin zirvesi, kilisenin olduğu yer. Burada yuvarlak toplantı salonuymuş taşı. Heh. Bak buralardan her taraf oyma işlemiş adam, şu taşları düzmüş doğru. Tek tek adam işlemiş. Heh, bak. Şu haç adamların mesela abartma haç yani oyma hakiki sanat. Heh.
Evet abim şimdi şu tarafa doğru gidiyoruz.
Adam o. Yani
Şurada değişik bir bitki var. Bu ne? İsmi ne bunun Hüseyin abi?
bu bitki herhalde sümbül ya.
Sümbül müymüş?
Herhalde şöyle kokuna bakınca. Yok.
Şöyle bir.
Ha. Sortmuk çayırı, sortmuk çayırı. Ha. İşte bak. Ha. Sortmuk çayırı. Ha. Sümbül, lale, işte bir. Sarnıç hemen şunun dibinde, kalenin dibinde sarnıç. Su buradan akarmış, sarnıca dolarmış su.
Ee, buradan.
Hala şarıl şarıl akıyor bak ya. Buz gibi doğru karpuzu salladığımızda karpuz yarılıyor. Buz gibi suyu.
Hüseyin abi buralarda da şeyler var bak. Kazılmış daha önceden. Sarnıç yeri de olabilir bu kalenin içinde.
Olabilir sarnıç yeri, belki şurası sarnıç yeriydi ya.
Evet çünkü oralar elle boşaltılmış oralar.
Baksana şuralar ha. Elle boşaltılmış oralar bütün.
Tepenin üstü bayağı bir düzlenmiş.
Ha burası dümdüz.
Çıkan taşlarını kale duvarlarında, sur duvarlarında kullanmışlar galiba.
Burası her şey kalenin.
Dümdüz olmuş. Şu duvarlarında. Herhalde. İşte buralar da kullanmışlar.
Evet, bir yandan da mantar toplamaya devam <laughs> inşallah. Değil miymiş? Yaban mantarıymış. <laughs> Yaban.
Sarnıç şurası var burada.
Neresiymiş sarnıç abi?
Sarnıç şu taraf.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Taşların, kayaların üzerinde biten bitkileri.
Sarnıç şurası.
Geliyorum abi.
Burada bak üstünde kova var. Sarnıç ora. Ora buz gibi ama. Buz de de.
Neredeydi abi?
Gördün mü? He.
He.
Bu, bu duvarın, kayaların içinden oraya su doluyor. Oranın suyu doğru buz. Elini dondurur. Buzdolabı falan hiç. Eskiden bütün buralarda işte buzdolabı yokmuş. Mağaralar var işte. Burada bütün yiyecek içecek bizim çocukluğumuzda bile burada saklanırdı.
Evet.
Yeraltı şu anda buz gibi.
Karşıda göl mü var, gölet mi var?
Göller oralar. Bizim he, göller var orada. Göl. Onlara. Dağ gölü deriz biz oralara.
Dağ,
Ören'de, he, dağ Ören'deki göller.
Dağ Ören'indeki dağ gölü.
Evet.
İki tane küçük göl var.
İki tane göl var küçük küçük.
Dağ Ören'in yolu da göz, görünüyor.
Gözüküyor bak ha. Yolu gördün mü ha? Bak işte o yol bak Menne'nin yolunu gördün mü? Eskiki yol bak bak karşıdan Menne'ye ha.
He.
Şimdi yollar ha nereye diyordun bak. Yol de ha bak eskiki yollarını gördün mü ha?
Evet.
Bak de yollar gidiyor ha.
Evet.
Bak o yolda buradan bak de yapmış adam ta oradan arka ikizliğe mi gider? Nereye giderdi işte bak.
Evet arkadaşlar.
Eskiki yollar ha. Da. Kalenin başına çıktın mı her tarafı bak yollar bak ha. Yollar. Burada dağ ekinliği, buraya gördüğümüz şu armutların olduğu yer. Buram evet dağ ekinliğidir.
Dağ Ekinliği öyle mi orası?
Burada mantar tepesi karşı şu alıcın olduğu yer.
Evet. Karşıda Mennek Kalesi.
Karşı Mennek Kalesi bu aşağıdaki Teke Kalesi'dirler. Şu da taş var. Veya bak kale var orada.
Ha, küçük küçük bir
Orada küçük ha. Orada Teke Kalesi'dir.
Teke Kalesi.
Evet, bura karşı dağ başı şu görünen yüksek tepe şura. Dağ başıdır.
Dağ, dağ başı.
Evet, bura işte mantar tepesi, dağ ekinliği. Bura dağ gölü.
Şu sağ taraflar neresi abi?
Bura Kuzeytepe, şura hemen önündeki şu düzlük. Kuzeytepe. Öne bitişik olan. Şura.
He, Kuzeytepe.
Hı. Daha ilerleri alacaksan. Hı.
Evet, şimdi karşılardan başlıyoruz işte.
Ha, ka, ka, şura Kuzeytepe, karşı Cennetin salması düzlük, onun üstü Karatepe. Onun sağ tarafı Karal'ın Sarıcı derler. O düzlük.
Evet.
Onun sağ tarafı Duman Dede, hemen sağı. Onun sağı Kartal Kayası derler. Hemen kaya var orada işte.
Kartal Kayası.
Kartal Kayası bak şu görünen karşıdaki kaya.
Evet.
Onun sağı Sivri Boğaz, Gevenli Bel, Sivri'ye giderler.
Onun sağ tarafı
Onun sağ tarafı kavakların olduğu yer Teknecik.
Tekne.
Onun az ilerisi Dede, Çakır Dede. Depe.
Çakır Dede.
Ha.
Orası Çakır Dede bizim bey önüne.
Ha, Beyören'in Çakır Dede.
Ondan sağ taraf sağ sırt var bir.
Sağ, sağ sırt ora beş yanalak.
Beş yan, yana, yanalık mı yanalık mı?
Yanalak. Biz beş yanalaktırız.
Yanalık.
Ora çay, Karaşan çayı ora.
Beş yanalık. Karaşan Çay onun bu tarafı.
Ha, bu tarafı Karaşan çayı.
Evet.
Onun bu tarafı dağ başı. Şu alıcın olduğu yer Tekneciğin Boğaz'da.
Evet. Şu, hemen Uşak Köyü zaten.
Uşakkuyu önümüzde işte orası.
Uşak kuşu koyun sürüsünün olduğu yer.
Koyun sürüsünün olduğu yer, inek sürüsünün olduğu yer Uşakkuyu. Görünen aşağı boşluk Uşakkuyu. Ha, karşı şu görünen düzlük Mevlüt'ün kuyusu.
Evet arkadaşlar.
Daha ka şu karşı Körükbeli.
Körükbeli.
Heh. Daha ileriye alacağım.
Evet arkadaşlar, şu anda Dağören'in yukarısında kaleden Gecen Kalesi'ndeyiz Hüseyin abiyle birlikte.
Heh.
Hüseyin abi sağ olsun biz benimle beraber çıktı.
Karşı Boztepe, görünen büyük tepe şura.
Zahmet oldu. Evet.
Boztepe. Heh.
Menne'nin sağ tarafı hemen şurası bu taraf.
Me, heh. Evet, Menne'nin bu tarafı Boztepe. Onun sağ tarafı Darı yeri. Onun sağındaki düzlük ovalık darı yeridirler. Onun Boztepe'nin doğusu düzlük armutların olduğu yer Sağır'ın salmasıdırlar. Ha, Sağır'ın salmasından aşağı geldin mi Karamusa'nın salması var, hemen düzlük ora. Şuraya da Karamusa'nın salması.